Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle baş başayız. Ben Metin Kürümoğlu. Değerli arkadaşlar, iyisinizdir inşallah. Hepinizin sağlıklı ve sıhhatli bir ömür geçirmenizi dileyerek videomuza başlamak istiyorum. Değerli öğrencilerim, bildiğiniz üzere T Y T üç adım Türkçe sorularını çözüyor idik. Kanalımızda bununla ilgili bir oynatma listesi var. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlar varsa onlar hoş geldi. Onlar için de bir bilgilendirme yapalım. Ee, kanalımızdaki oynatma listelerini tıklayarak oradaki T Y T üç adım e, soru videolarıyla e, buluşabilirler. Aynı zamanda bu videonun üstteki kartları tıklayarak oradan da ilgili oynatma listesine tıklayarak bundan önceki videolarımızı izleyebilirler. Değerli öğrencilerim, bu videomuzda ikinci ve üçüncü adım sorularına geçiyoruz. Birinci adım soruları kitabımızda olan sorular e, kanalımızda mevcut. Dolayısıyla bu videomuzda ikinci ve üçüncü adım sorulardan seçme konular üzerinde seçme sorularla sizlerle beraber olacağız. Sözü uzatmadan hızlıca arkadaşlar sorularımıza geçelim. Bu defa fiillerle ilgili e, farklı bir soru e, tipi. E, bir ve dördüncü soruları ikinci adımdan sizlerle paylaşacağım. Şimdi yukarıda diyor numaralanmış cümlelerin hangisinde fiilimsi ekini, fiilimsi ekini almış sözcük fiilimsi özelliğini kaybetmiştir. Yani adlaşmıştır. Artık fiilimsi değildir. E, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz fiilimsiler e, halk arasında e, dil içinde kullanıla kullanıla bazen fiilimsi özelliğini kaybeder, adlaşır, isimleşir. E, bundan dolayı e, buna biz e, artık fiilimsi demeyiz, e, isim deriz. Mesela sevgili arkadaşlar e, dondurma kelimesi değil mi? E, dondurmacıdan dondurma aldım mesela. Dondurma nedir? Orada bir aslında fiilimsidir. Fakat dondurma artık adlaştığı için ne olmuştur? İsim olmuştur. E, ekranın sağındaki dördüncü sorumuzda ise numaralanmış cümlelerin hangisinde çekimli fiil yapı bakımından ötekilerden farklıdır demiş. Burada da yapısına göre çekimli fiili inceleyeceğiz. Gelin önce isterseniz birinci sorumuzu yapalım. Sonra diğer soruya geçelim sevgili öğrenciler. Şimdi sevgili arkadaşlar e, baktığımız zaman doğru cevabımızın e, Adana seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Şimdi yoğun yağış nedeniyle diyor evlerin büyük bir bölümü zarar gördü. Şimdi arkadaşlar buradaki yağış kelimesi yağmak fiilinin, yağmak fiilinin arkadaşlar ış iş, ış iş e, fiilimsi ekini almasıyla oluşmuştur. İş, iş fiilimsi ekini almasıyla oluşmuştur. İsim fiil ekini almıştır. Fakat burada yağış derken arkadaşlar bir doğa olayının adı ortaya konmuş. Dolayısıyla burada artık sevgili öğrencilerim buna biz fiilimsi demiyoruz. Buradaki yağış nedir? Artık addır. Yani adlaşmıştır. Addır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı budur. Yani buradaki fiilimsi özelliğini e, ne yapmış? E, kaybetmiştir. Peki diğerlerinde öyle midir? Hemen ona bakalım sevgili arkadaşlar. Bakın altlarını çizdim. Bu toprakları güzelleştirmek hepimizin öncelikli görevidir. Hepimizin öncelikli görevi nedir arkadaşlar? Bu toprakları güzelleştirmek. Bakın arkadaşlar burada güzelleştirmek eylem anlamını da ne yapmakta? Dikkat edin, barındırmakta içinde. Çam ağaçlarıyla ihtişamını sürdüren caddede, bakın sürdüren, bakın sürme eylemi eylem anlamını sürdürüyor. Sürdüren cadde. Sıfat olmuş gene. Sırtını yamaçlara yaslamış, vadiler arasına sığınmış bir sınır kentiydi. Kentin özelliği ne arkadaşlar? Ağaçların e, yamaçlarına yaslanmak ve vadiler arasına sığınmak. Burada gene bir fiilimsi kullanılmış. Birden fazla iki fiilimsi sıfat göreviyle kullanılmış. Dikkat edin. İsi, e, sıfat fiil e, görevli. E, beşinci maddeye bakarsak tanıdığım insanların birçoğu derken hangi insanlar? Tanıdığım. Nasıl insanlar? Hangi insanlar? Tanıdığım insanlar. Burada gene insanın sıfatı olmuş ve eylem içermekte. Dolayısıyla arkadaşlar B, e, C, D ve E seçeneklerinde e, aynı zamanda fiilimsiler eylem anlamı içerdikleri için fiilimsi özelliklerini ne yapmamış? Kaybetmemiş. Ama Adana seçeneğinde arkadaşlar e, isim fiil, isim fiilliğini, isim fiil özelliğini kaybetmiş ve sonuç olarak sonuç olarak değerli öğrencilerim e, isimleşmiş. Bundan dolayı Adana seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz. Gelelim sevgili arkadaşlar diğer sorumuza. Ne demiştik? Çekimli fiil yapı bakımından ötekilerden farklıdır. Farklıdır. Arkadaşlar doğru cevabımız e, Edirne seçeneği. Neden? Şimdi baktığımız zaman eylemlerimize, çekimli fiillerimize baktığımız zaman düşürdü, içirdi, pişirdi, geçirdi ve bilirdi kelimelerini görüyoruz. Fiillerini görüyoruz, eylemlerini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar e, yapısına göre dediğimiz zaman basit fiil mi, birleşik fiil mi, türemiş fiil mi? Bunları e, basit fiil mi, birleşik fiil mi, türemiş fiil mi? Bunları e, inceleyeceğiz. Şimdi basit fiil e, içinde e, yapım eki olmayan, bulunmayan fiiller. E, türemiş fiil içinde yapım eki e, olan, yani gövde halinde olan fiiller. E, birleşik fiil ise sevgili arkadaşlar e, birden fazla kelimenin bir araya gelmesiyle oluşan e, eylemlere biz diyoruz. Dolayısıyla burada e, bir, iki, üç ve dördüncü e, fiiller arkadaşlar, çekimli fiiller türemiş yapılıdır. E, beşincisi ise basit yapılıdır. Hemen bakalım. Bakın, düşmek fiil kökü sevgili öğrencilerim. Düşürmek. Bakın burada sizi aldatmak için sanki geniş zamanmış gibi e, sizi aldatmaya yönelik bir işlem yapıyor görünüyor. Halbuki değil. Sonuna ne getiriyoruz? Makmek. Bakın makmek alıyor. Eğer bu geniş zaman olsaydı makmek almazdı. Düşmek, düşürmek, düşürdü. Evet, burada yapım eki almış. Bakın dikkat edin, yapım eki almış. Yudum yudum içirdi. İçmek, sevgili arkadaşlar, içmek, içirmek. Dikkat et, içirdi. Ona içiriyor. Bak dikkat edin. Evet. Gene yapım eki aldı. Dolayısıyla yapım eki aldığı için ne oldu? Gövde oldu sevgili dostum. Yemeği yüksek sıcakta pişirdi. Pişmek, pişirmek. Bakın makmek ekimizi aldık. Dikkat edin. Yapım eki aldığı için burada da gene bir gövde oldu. Türemiş fiil oldu. Tatilini çok sevdiği köyünde geç, köyünde geçirdi. Geçmek, geçirmek, makmek. Bakın alabiliyor. Burada da gene bir yapım eki aldı ve gövde oldu arkadaşlar. Ama onu bütün korkularından kurtaracağını bilir idi. Bak bilirdi. Bilirmek olmuyor bakın. Dikkat ettiniz mi? Bilmek. Evet, kök. Bilir. Geniş zaman eki. Dikkat edin. Di, ek fiilin hikayesi. Burada dikkat edin arkadaşlar. İmek fiili düşmüş. Bilir ididir bu. Tamam mı? Sevgili dostlar. Bilir idi. Bak bilirmek olmuyor. Dikkat ediyor musun? Bak bilirmek olmuyor. Bilir idi. Dolayısıyla burada bir tane yapım eki e, almadığı için veya birden fazla yapım eki almadığı için sadece çekim eki aldığı için e, Edirne seçeneği e, nedir? Doğru cevaptır. Basit yapılıdır. Diğerleri türemiş e, yapılıdır arkadaşlar. E, bu hususa da dikkat çekelim. Bir de e, burada son olarak arkadaşlar bu soruyla ilgili önemli bir şey söyleyelim. Şimdi bakın çekimli fiil dediği zaman, çekimli fiil dediği zaman şunu anlayacaksınız arkadaşlar.
E, çekim ekleriyle şahsa ve zamana bağlanan e, veya kip e, eki alarak şahsa, zamana veya belli bir kipe bağlanan eylemlere biz çekimli fiil diyoruz. Şimdi fiiller tek başlarına arkadaşlar e, cümlede kullanılmazlar. Yani kök veya gövde halinde. Dolayısıyla cümlede kullanımları e, şahsa ve zamana bağlanarak olur. Dolayısıyla şahsa ve zamana bağlanan e, fiiller de çekimli fiil adını alır. Peki nasıl olur bu? Bir, e, kip ekleriyle, kip eklerini biraz önce ifade ettim. İkiye ayırmıştık. E, bildirme, tasarlama e, ekleri ve bildirme ekleri. E, bunlar bu kip ekleri e, çekime sokar. Aynı zamanda şahıs ekleri. E, kip eklerinden sonra gelen şahıs ekleri. Bunlar e, fiilleri ne yapar? Çekime sokar. Eğer tasarlama kipi eki, e, bildirme kip eki veya şahıs eki alıyorsa bir fiil, o zaman çekimli fiildir. Bunu unutmayalım değerli öğrenciler. Peki, şimdi değerli öğrencilerim gelelim e, bir diğer sorumuza.